Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün başlıktan da gördüğünüz gibi tatil eve gidiyoruz. Yani tatil evi tuttuk. Orada tatil yapmaya gidiyoruz. Neyse, uzatmadan şimdi valizlerimizi hazırlayalım. Orada saat 11'de orada olmamız gerektiğini düşünüyorum. Dur tabletten bir de 11'deydi, evet. Şurada tabletimden saatin kaç olduğuna bakayım. Şu an saat 8 arkadaşlar. 8, 11'de orada olmamız lazım. Şu an gerçekten biraz geç. O yüzden hızlıca hazırlanmam lazım. Öncelikle bavulumu bulmam lazım. Bir de pamuğu. Pamuk şu an nerede bilmiyorum. Pamuk ve valizim yok. Neyse, ben onları bulayım. Ondan sonra geleceğim. Çünkü yoklar. Aşağı kata bir bakacağım. Ondan sonra tekrardan geleceğim arkadaşlar. Çünkü yoklar gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, ben onları buldum. Yani valizimi ve pamuğu buldum. Geldim. Şimdi şöyle bunu valizin içinde bütün kıyafetlerimi koyacağım. Öncelikle orası yaz olduğu için, havuza gireceğimiz için şunu alayım, uyku pijamam. Bu arada mayom yok. Bu yüzden mayosuz gideceğim. Şunlardan da alayım. Şunları da. Ondan sonra başka şunu, evet, şu ikisini alayım. Şu ikisi güzel. Bundan alayım. Şöyle bir dakika. <clears throat> Arkadaşlar, şunun aynısı bende iki tane mi var? Bir dakika şöyle. Aa arkadaşlar, bir kardeşimin bir benim. O kardeşim burada unutmuş kendikini. Neyse, şuraya koyalım, sonra götürürüz. Şöyle, evet. Şunları götürmeyeyim çünkü gerçekten hava sıcak. Sıcak olduğu için de gerek kalmayacağını düşünüyorum. Bunları geri yerine koyuyorum. Onun dışında bunu alayım. Bunu alayım. Şunu da belki yok, bu bilmiyorum ya. Bunu da alayım, belki olur da şey olur. Bir de şu tacımı, bir de şunu alayım. TikTok videosu falan çekerim orada belki. Neyse, başka alacağımız bir şey yok. Valizimiz bitmiştir. Şöyle kapatalım. Evet, şimdi şuradan şu pamuğun çantasını, pamuğun eşyalarını alalım. Şöyle gidelim. Eşyalarını alıp geliyorum. Arkadaşlar, inşallah pamuğun eşyaları şeyin valizinin içinde dur bir dakika. Pamuğu alayım da Pamuk kendi sevdiklerini alsın. <clears throat> Gel bakalım tatlım. Şöyle. Şuradan ne istiyorsan, dur bir dakika. Şunu bunu alalım.
Bu valizin içinde durmuyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar size söylemem gereken bir şey daha var. Neden Pamuk burada, Karamel yok? Arkadaşlar Karamel dün gece biliyorsunuz eve gitmiştim. Dün gece Karameli orada bıraktım. Pamuğu alıp geldim. O yüzden Pamuk şu an burada yanımda. Evet, biliyorsunuz eşyalar sığmadı. O yüzden valiz alacağım. Şunu alayım. Şu pamuk için olsun. Hemen gidelim, şunları koyalım arkadaşlar. Koyalım. Evet. Şimdi bunun içine de bakalım şu sığıyor mu? Yok, bu sığmıyor. O yüzden bunu valizin içine mi koysam bilmiyorum. Şunu yok, bu da sığmıyor. O yüzden bence bunları valizin içine koyayım. Çünkü başka bir neden yok. Gidelim. Evet, şu valizi açalım. Şimdi valizin içine şunu koyayım. Bu oluyor. Bu da olmuyor. Bu olmuyorsa o zaman bunu elimizde taşırız. Neyse. Şimdi gidelim, valizi alalım. Başka bir şeylere bakalım. Evet. Şuradaki evet. Şunu deneyelim. Belki şu şey şu olur. Bir dakika, şunu çek. Şu topçu koyalım. Topçu buraya koyalım. Tamam, oluyor. Ondan sonra bunu da buraya koyalım. Başka bir şey yok. Tamam, bu kadar bitti. Evet, şimdi artık hazırsak dur bir, ben kendi çantamı almam lazım. Şu pamuğun çantasına gidip tekrardan koyayım yerine. Evet, şimdi şu pamuğun çantasını koyup şimdi bu eşyalarımı, makyaj eşyalarımı koyacağım. Hemen koyalım. Evet, başka hiçbir şey kalmadığına göre artık gidebiliriz aşağı. Aşağıda da birkaç alacaklarım var. Ondan sonra çıkacağız. Kesin aile evinde hiç kimse uyanmamıştır. Neyse, hemen gidelim. Ha dur, telefonumu almadım. Durun. Ben telefonumu bulup geliyorum ya. Şurada mıydı? Masanın üstündeydi sanırım. Evet arkadaşlar, ben telefonumu aldım. Şimdi bunu çantanın içine koyalım. Şöyle. Tamam. O zaman başka bir şeyimiz kalmadıysa artık çıkabiliriz. Çünkü başka bir şey kaldığını sanmıyorum. Kalırsa da geri döneriz. Neyse. Koş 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 koş. Arkadaşlar bir de şey var. Ben yedek kamera alayım. Ne olur ne olmaz şey olur. Burada mı? Yok. Yedek kamera alayım çünkü <laughs> bu kameranın şarjı bitti. Bitebilir. Bu yüzden şuradan şu yedek şunu alayım, evet. Şu çantanın içine koyayım. Tamam. Şimdi şunları da koyalım. Başka bir şey kalmadığına göre artık gidebiliriz. Aa, gitmeden önce şu mumları söndüreyim. Tamam. Başka bir şey kalmadı. O zaman artık çıkalım. Yani artık aşağı inelim. Hadi gel Pamukçuk. Evet. Aşağı inebiliriz.
Evet arkadaşlar, aşağı geldik. Şimdi de şöyle. Evet, şimdi buradan da birkaç alacaklarım var. Bunları alalım. Ondan sonra gideriz. Evet, alacaklarımız bu kadardı arkadaşlar. O zaman ay bir dakika, şunu valizin içine koyayım şöyle. Evet. Evet, alacaklarımız bu kadardı. Artık çıkabiliriz. Ben şöyle. Buradan alacağımız bir şey yok diye düşünüyorum. Yok. Bir sarma var ama neyse, boş ver. Evet, burada alacağımız bir şey yoksa... Aa, bir dakika, bu ne? Aa, arkadaşlar bu ne ya? Bir dakika ya. Ama bir dakika, nasıl ya? Neyse, bunu da alayım da. Bunun içinde de kıyafetlerim var. Dur bak, yedek ikinci telefonum var. Alayım bunu da alayım. Yani gerekli olur belki ya. Kıyafetler var zaten içinde. Neyse, kapat. Acaba bunları valizin içine mi koysam ya? Bilemedim şimdi. Bir dakika, ben şunu halledip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hallettim. Artık çıkabiliriz. Aa, evet, şunu da koyayım. Tamam. O zaman artık hazır olduğumuza göre artık çıkabiliriz. Şöyle kapatayım. Aa, bir dakika. Ay arkadaşlar, anahtarı unuttum. İyi ki de şey yapmamışım. Koş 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 koş. Ay, şurada anahtar ya. Nereye gidiyorum? Şunu alayım şöyle. Pamukcuğum senin yanında dursun. Evet, koş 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 koş. Arkadaşlar yemin ederim geç kalacağız. Size çıkalım şöyle. Ay bir dakika. Ay dur ya. Çık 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 çık. Hadi gidelim. Ay bir dakika. Ocağı açık unuttuk muyum? Ay kesin ocağı açık unuttum. Çık çık. Ay koş. Bakayım kapalı mı? Hadi tava kapalı. Tamam, kapalı. Tavaya bakayım. Yok, kapalı. Tamam. Yumurtayı koyayım da bozulmasın yani. Ne olur ne olmaz. Tamam. Aa bak bak bak. Unutuyordum bak. Bunun kapısını açık unutacaktım. Hırsız girecek. Ay. Kapat şunun kapısını. Tamam. Başka. Ay yedek dur. Aile evinin anahtarını da alayım da ne olur ne olmaz. Şimdi onlar bana kapıyı açmaz. Olmaz yani. Hadi koş koş koş. Başka eksik yok. Ay bilmiyorum. Herkes evden çıktığında böyle mi oluyor ya? Neyse. Evet, bitti, artık gidebiliriz arkadaşlar aile evine. Evet arkadaşlar, ben aile evine geldim. Aile evinde herkes uyuyordu. Ben kendim açtım kapıyı. Evet bakın bak Pamuk arkadaşım diyor. Dur. Ay Karamel uyan tatlım, hadi bakalım gel. Gel diğer aile evlerini açacağım. Aa bakın, bu kıyafetler buradan almışım. Aa bakın bir tane burada kıyafet var. Neyse. <clears throat> Aa, annemin telefonu neye arıyor burada ya? Neyse alayım götüreyim anneme. Evet, o zaman artık anneme ve babamı da uyandırmaya gidelim. Hemen koş.
Bak uyuyorlar. Anne, baba, uyanır mısınız? Hadi uyanın. Hadi. Of, ne oldu kızım ya? Anne baba, bugün tatil evine gidecektik ya, unuttunuz mu? Saat 9 olmuş. Bak, bak 9 olmuş saat. Geç kalacağız, hadi hızlı olun. Ne? Saat 9 mu olmuş? Abba ya, of, niye uyandırmıyorsun? Ya ben sizin evde mi yaşıyorum anne ya? Of, neyse. Ay biz hemen valizi hazırlayalım ya. Arkadaş nasıl unuttuk biz ya? Neyse. Hemen valizi açayım şöyle. Eşyaları koy. Şunları koyalım. Bunu koyalım. Ondan sonra <clears throat> başka sen ne giyeceksin? Ben bunu giyeceğim. Ha tamam. O zaman ben ne giysem, ben şunu giyeyim artık. Tamam. Koy şunların hepsini. Koy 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 koy. Geç kalacağız. Yeminle geç kalacağız. Hem bir de makyaj malzemelerimi şey yapayım. Şöyle valiz. Şunu koyayım. Bu sığmıyor. Dursun şurada. Şunları koyayım. <clears throat> Şunu koyayım. Şunu da. Bir de bunları da koyayım. Bir dakika şunu koyayım. Tamam. Evet. Ay bir dakika ya. Kapat. Ay, bu elimizde dursun. Şunu kapatayım. Ya da ya boş ver ya, götürmeyeyim onu. Ay şunun içine bir tane parfümünü koyayım. Tamam. Ay telefonumu şuradan alayım, şuraya koyayım. İyi tamam. Hadi gidelim. <laughs> Oğlanları uyandıralım. Yani hadi hızlı ol. Tamam. Geliyorum hayatım. Hadi gidelim. Tamam o zaman her şey bittiyse artık abini uyandırmaya gidelim. Tamam. Bu arada kızım sen niye hiçbir şey giymedin? Böyle mi gideceksin sen? Allah, giy üstüne bir şeyler. Ay doğru anne ya. Ben unutmuşum komple ya. Aceleden unutmuşum gerçekten. Neyse açayım şu valizi. Ay ne giysem ben şimdi ya. Yarım saattir bir de onu mu seçeceğim ya? Bilmiyorum, şu valizin içindekilerimi seçsem. Hadi kızım. Üf, tamam baba ya, bir şey seçmeye çalışıyoruz burada ya. Hadi hızlı ol kızım ya. Tamam anne. Şu ya bunu giyeyim gidelim hadi ya. Üf, tamam. Şunu koyayım, şunu da tamam. Valizi kapatayım. Bir dakika valiz. Ha. Hadi o zaman artık gidelim. Tamam. Hadi geçin içeriye. Hadi gel. Ay başka bir şey unutmadık değil mi? Yok. Unutmadık, bir dakika. Şeyin pamuğun şeyin burada mı ya? Yok. Ya çantaları nerede onların? Neyse sen git, ay, abimi uyandırırım sonra buluruz. Tamam. Hadi gelin bakayım Pamuk, Karamel. Hadi geç. Geç. Gel anne. Tamam. Hadi çıkalım işte.
Evet, şimdi abinizi uyandırın. Tamam, ben uyandım. Aa, abim ve kardeşim yok ya. Yoklar mı? Evet, yoklar. Ya neredeler şimdi bunlar? Uyanmışlar mı diyeceğim de valizlerini de toplamamışlar ki. Ay Allah'ım ya, nereye gittiler bunlar şimdi ya? Bilmiyorum bak, Turta burada. Ama kendileri yok. Turta da uyuyor zaten. Ay hadi yürü abicim, uyuyalım ya. Tamam, uyuyalım. Aa. Aba, sizin ne işiniz var lan? Ne işiniz var burada abla ya? Ya ne oldu, niye geldiniz? Ya bugün tatil evine gidecektik ya, hadi hazırlanın, valizinizi hazırlayın, gideceğiz. Ha doğru ya. Hadi hızlı olun, gel bakayım Turtam. Hadi siz hazırlanın, biz gidiyoruz Turta'yla aşağıya. Geç Turta, geç Karamel. Pamuk sen de geç. Evet, gel anne baba siz de gelin. Tamam. Hadi gidelim. Ay ya biz nasıl unuturuz bilmiyorum. Hadi şu valizi hazırlayalım şöyle. Ya abla abi ben bütün kıyafetlerimi alacağım, sen ben de alacağım. Evet, bunu koyayım, bir dakika, nasıl uyuyacak, yok. Bu uyumadı, bunu koyayım şöyle. Bu da uyumadı ama olsun artık, kalsın, tamam. Bitti o zaman, başka alacak bir şey. Aa, bir de ben oyuncağımı alacağım. Şunu alayım. Şunu alayım, bir de şunu. Yok. Şunu ya, iki tane yeterli. Hadi gidelim. Tamam gidelim abicim, ver valizi bana. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, <clears throat> bütün aile hazırız. Şimdi artık çıkmaya. Siz ben bu valizi alayım. Tamam hadi tatlım gel şunun içine bin hadi. Ya anne ben bunun içine sığmıyorum, küçüğüm ben. Ya hadi tatlım. Ya ben küçük değilim ya. Koy şunu şuraya. Üf, tamam. Ver. Al. Ya abla ver ya bizim. Ya ben ablan değilim. Üf abi ya. Hadi gelin. O zaman artık kapıyı kapatalım. Gidelim uçak alanına. Evet arkadaşlar, biz uçak alanına geldik. O zaman artık içeriye geçelim. Uçağın içine bindikten sonra tekrardan kamerayı açarım. Şuradan paraları alalım. Bir dakika. Ha. Evet arkadaşlar, dediğim gibi uçağın içine geçtiğimde kamerayı tekrardan açarım. Evet arkadaşlar, biz şimdi uçağa bindik. Şöyle uçak böyle. Evet sayın yolcularımız, kemerlerinizi takın çünkü uçuşa hazırızdır. Evet arkadaşlar, kemerlerimizi taktık. Şimdi uçuşa hazırmışız. Evet. Uçak.
Evet sayın yolcularımız, uçağımız inmiştir. İnebilirsinizdir. Evet arkadaşlar, şimdi biz uçak indim. Otel odasına gittikten sonra kamerayı açacağım ve otel odasını biraz gezdireceğim. Bu video biraz hızlı oldu çünkü arkadaşlar, yani hızlı değil de ev turu vlog sonradan gelecek. Yani bir vlog gelecek, gezdireceğim. Şu an sadece böyle bir odaları teslim edeceğiz. Neyse artık o zaman biz gitmeye hazırız. Gidelim. Şeyine sonra tekrardan açarım. Otel odasında açarım. Neyse, sizi seviyorum. Otel odasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, otel odasına geldik. Şimdi otel odasında otel evi, yani tatil evinde. Burası bahçesi arkadaşlar. Şimdi üst katını size göstereyim. Burası böyle bir bahçe. Neyse burayı siz böyle gezdirmeyeceğim çünkü üst katını, yani vlog gelecek. O vlogda detaylı detaylı anlatacağım. Burada detaylı detaylı anlatmayacağım tabii ki de. Neyse o zaman artık üst kata çıkalım.
I love you and me, dancing in the moonlight. Nobody can see. It's just you and me tonight. You know I got ya. You know that I got you like that. Ain't nobody gonna have your back like the way I do. You love it, just say you do. You know you got me. Everything you do, everything you did.
Evet arkadaşlar, ev <clears throat> turunun gelmesini istiyorsanız bir sonraki videoyu bekleyin. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.